Tamam. Aynen. E, kaya dökülebilir gençler, o yüzden.
Aşağı ineceğiz.
Ha. Deniyorum takozu.
Bir büyü varsa tabii.
Evet, bugün İskender Iğdır Ağrı Dağı Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü olarak buradayız. İlk defa bir rota açtık. E, Testere Vadisi'nde bulunuyoruz şu an. Iğdır'ın Tuzluca ilçesinde Testere Vadisi'nde ilk defa bir rota açtık. Burayı tırmanacağız. Tırmandıktan sonra da bugünün anlam ve önemine istinaden yukarıda bayraklarımızı dalgalandıracağız. E, bugün çok önemli bir gün bizim için, ülkemiz için. Biz de bu anlamlı günü burada kutlamak için yeni bir rota açtık. Rotanın ismini de Zafer Rotası koyduk. Bakalım tırmanabilecek miyiz? Ben şimdi
Burada barfix'in önemini anlıyoruz ha hocam.
Atatürk gençliği.
Murat abi biraz daha sağa kay.
Ha, komando da bunu yapalım.
Abi, sırada ben iş yapayım kendim.
Tamam, vereyim. Hocam sana zahmet. Ben bunları
Ne yaptın abi?
Sezgin yatay video al. Haber için.
Bir dakika.
Tamam.
Bugün Akut Tırmanış ekibi olarak zorlu bir rotamız vardı. Tamamlamış bulunmaktayız rotamızı. Bugünün anlam ve önemine hitaben rotamızı zafer noktası olarak belirledik. Zafer rotamızı şekillendirdik. Bu vesileyle tüm Türkiye'nin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Allah şehitlerimize gani gani rahmet eylesin. Bize bu güzel vatanı bıraktılar. Biz de bu cennet vatanın nimetlerinden yararlanarak görevimizi yerine getiriyoruz.
Merhabalar. Bugün e, Akut Tırmanış ekibi olarak e, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı anlam ve önemli hitaben e, bir e, tırmanış gerçekleştirdik. Zorlu bir tırmanıştı. Tırmanış sonrasında e, rotamızın tepe noktasında bayrağımızı dalgalandırdık. E, Bu vesileyle e, tüm Türkiye'nin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlarım. E, Ve tüm şehitlerimizden Allah rahmet eylesin. <laughs>
Oradan kes.
Bir, kayıt.
E, rotamız çok zordu. E, Buna rağmen e, bayrağımızı e, yukarıda dalgalandırmayı başardık.